Herkese merhaba ve Minecraft mod tanıtımına hoş geldiniz. Ben Deniz Tugay. Bugün size Too Much TNT modunu tanıtacağım. Bu bildiğimiz şu TNT'den daha çok TNT gelmesini sağlıyor söyleyeyim. Şimdi başta göstermek istediğim TNT X5, X20, X100, X500. Bu X5, bu X20, bu X5, bu X100 ve X500. Oh, yanlış oldu ama neyse, bir şey olmaz. Şimdi ilk önce X5'in nasıl yapıldığına bakalım. X5'i yapmak için 4 tane TNT'yi birleştirip X5 yapıyorsunuz. X20 içinse bu X5'lerden 4 tanesini birleştirip X20 yapıyorsunuz. Orayı buraya. Tamam. X100 içinse bu 20'lerden 5 tanesini, 4 tanesini bir araya getireceğiz ve X100 oluyor. Ve son olarak da X500 için de bunları bir araya getirerek X100. Tamam. İkinci olarak Meteor TNT. Bu Meteor TNT de bayağı bir tehlikeli bir TNT. Bir dakika lütfen. Şunlar şimdilik fazla dağıtmasın. Evet. Meteor TNT. Burada gördüğünüz gibi. Meteor TNT'nin yapımında ise bir lav kovası, bir tane TNT X5, X500 ve de obsidian gerekiyor. Tamam. Flat bomb ve mining flat bomb. Gördüğünüz gibi bu alanı dümdüz yapabilmemin sayesinde, yani yapabilmemi sağlayan şey bu flat bomb dediğimiz şey. Bu flat bomb yeri tamamen dümdüzleştiriyor. Yani nereye koyuyorsunuz? Belli bir yere kadar orayı dümdüz yapıyor. Onların yapımına gelirsek flat bomb'un yapımında bir tane obsidian, bir tane de TNT X20. Zaten renginden de biraz da olsa anlaşılıyor. Mining Flat Bomb'da ise TNT X5, Flat Bomb, TNT X5 ve de meşale ve de 6 tane meşale gerekiyor. Yapınca Mining Platformumuz hazır. Digging TNT ve Drilling TNT. Hangisinin hangisi olduğunu bazen karıştırıyorum ama bir tanesi koyduğunuz, yani mesela buraya koyuyorsanız burayı katman kayasına kadar kazar ve de altına bir tane su bırakır siz kolay inebilmeniz için. Diğerinde ise daha büyük bir şeyi kazar. Tek tek şuralara taşlar bırakır daha kolay inmeniz için.
Digging TNT'de su ve de 2 tane TNT X5'ten lazım. Drilling TNT'de ise sadece bir tane TNT X100 ve de Digging TNT lazım. Ghost TNT, Multiplying TNT, Cubic TNT ve Aerobic TNT. Şunun ne olduğunu hala anlayamadım. Ghost TNT diyor ama benim burada bu kısımda en sevdiğim Multiplying TNT. Onu da daha sonra göstereceğim. Belki bu video uzun sürürse sonradan da gösterebilirim. He? Bir dakika. Her neyse, ona sonra bakarız. Şimdi Kübik TNT'nin yapımı için bir TNT X5 ve de kırık taşlar lazım. Ardından hazır. Multiplying TNT'de ise güzelmiş. Kemik tozu 4 tane kenarlara koyuyoruz. Onların arasına ise altın külçesi ve de ortaya da TNT X5. Ghost TNT'de ise bunu da yapımını göstereyim. Şimdi diyorsunuz biz bu kadar Creeper'ı nasıl öldüreceğiz? Öldürmenize gerek yok. Bu sülfür ore'larını kazınca size bir dakika şimdi göstereyim. Bakın 5 tane, 6 tane, 17 tane ve de 16 tane. Yaklaşık olarak hepsinden 5'er tane geliyor ve hepsinden 5'er tane barut geliyor. Şimdi bir sonraki bombamız ise kompakt TNT. Bunun ne olduğunu unutmuştum. Şu ileride bir yerde denedim. Yani güçlü bir TNT. Şimdi bunun yapımında ise 9 tane, tamam. 8, 9. Tamam. Bir tane TNT X5, şu TNT X5 ve de çevresine normal TNT'lerden koyuyoruz. Bu da böyle. Sırada ise benim en sevdiklerim. House TNT, Wooden House TNT ve Brick House TNT. Nereye gidiyorsun? Şimdi ilk önce normal house. Bunu yapmak için anladım.
Bak bunu da yeni öğrendim. İlginç. Evet. House TNT'miz burada. Bunu yapmak için kırık taş, çalışma masası, cam ve de TNT X5. Bunları birleştirip patlatınca, bunları birleştirince House TNT'miz oluyor. Wooden House TNT, altın külçeleri, Wooden House TNT, yani normal House TNT ve de meşe ağacı tahtası. Tamam. Son olarak Brick House TNT. Tuğla, tuğla, elmas, elmas ve de Wooden House TNT. Wood House TNT. Wooden değil ya. Karıştı. Sıradaki TNT'lerimiz Ocean TNT, Fire TNT, Hellfire TNT. İlk olarak Fire TNT'yi gösterelim. Ya da gösteremeyelim. Bunu geçelim. Hellfire TNT. Bunun için TNT X20 ve de Fire TNT lazım. Daha onu nasıl yapıyoruz? Neyse. Onu sonradan göstereceğim size. Gaz gözyaşı lazım. 2 tane. Ve de Hellfire TNT. Bir de Ocean TNT. Hiç sevmiyorum bunu. TNT X100 ile şuralarına su kovaları koyuyoruz. Ve de TNT, yani Ocean TNT. Nükleer TNT, Weaponized TNT, Ender TNT. Şurada gördüğünüz şey, onu söylemeyi unuttum. Nükleer atık. Nükleer atık da bu isminden anlaşılacak bir nükleer TNT'den geliyor. Bunu patlatınca içinden nükleer atık çıkıyor. Weaponized TNT için kovalar ve de TNT X20 lazım. Kolay bir şey yapılışı. Ender Bomb'un nasıl yapıldığını bilmiyorum. Nükleer TNT'de ise bu altın bloğu TNT X24 tane ve de ışıldak tozu 4 tane. Ve de elinizde nükleer TNT. Sonraki TNT'miz ise kimyasal TNT. Kimya yakımı. Kimya yakımı. Kimya yakımı. Bunu da nasıl yapıldığını size sonradan göstereceğim umarım. Custom TNT, Easter Egg TNT. Şundan nefret ediyorum. Nefret ediyorum bundan.
Çok sinir bozucu. Ama maalesef göstermek zorundayım. Bunun yapımı için tahmin etmiştim. 3 tane kemik tozu, TNT X20, bal kabağı tohumları ve de karpuz tohumları. Custom TNT'de ise onda nasıl yapıldığını hala gizemini koruyor. Her neyse. Şimdilik patlamalarına geçelim.